Şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ala sahbihi ecmaîn. Aleykümselam, hoş geldin. Evet, Eskişehir Hapishanesi penceresine oturmuştu Üstad. O lise talebeleri, kız lisesinin talebeleri okulun bahçesinde teneffüste oynarken onların 50 sene sonraki hallerini görünce ağlıyor Üstad. Ondan sonra işte gençlere diyor ki, yani tabii kadın fitnesi insan için en dehşetli fitnelerden biri. Ahir zamanda bu serbestiyetle daha da dehşetli hal alıyor. Ondan sonra gençler bu gençlik ateşi olduğu zaman bu kendisini mıknatıs gibi çeken bu fitneden nasıl kurtaracaklar diye düşünürken birden irtidalkar, yani dinsiz, insanları dinden çıkarmaya çalışan bir komite, şahs-ı manevi, onu temsil eden bir şahs-ı manevi önümde tecessüm etti. Cisim olarak, cisim gibi göründü. Tek bir şahıs gibi yani. Ben de ona ve ondan ders alan mülhitlere dedim. Burayı okumuştuk geçen hafta. Ey cehennem hurileriyle zevklenmek yolunda dinini feda eden ve sefihane dalaleti severek irtikab eden, yani şu dünyadaki insanı cehenneme götürecek olan dünyadaki gayrimeşru fuhuş ile zevklenmek yolunda dinini feda eden ve sefihane dalaleti, sefihçesine günahlı, sapkın bir hayatı ahiretini feda etmek pahasına seçen, o yola giren ve hevesat-ı nefsiye lezzeti yolunda nefsani hevesleri lezzetini için dinsizliği ve ilhadı kabul eden ve hayatı perestiş edip şu dünya hayatını öyle her şeyden üstün görüp ölümden şiddetli korkan ve kabri hatırına getirmek istemeyen ve irtidada yüz tutan bedbaht, yani iyice dinden çıkma üzere olan bedbaht. Katiyen bil ki dinsizlik cihetiyle senin bu koca dünyan bu saatten evvel ve bu dakikadan sonra bilumum senin bu kainatın ve mazi ve müstakbelin ve geçmiş nev'in ve cinsin ve gelecek mahluklar ve nesiller ve gitmiş dünyalar ve milletler ve gelen insanlar ve taifeler tamamen madum ve ölüdürler. Yani Allah olmadığı takdirde adamların ehli felsefenin dediği nedir? Anını yaşa. Geçmişte giden ölenler ölmüş, gelecektekiler de ne zaman gelecekleri bellidir. Gelirlerse gelirler, gelmezlerse gelmezler. Ben efendim?
Şu anda var değil mi? Şu anda öyle yaşayan insan, binlerce insan.
Çok tabii, çoğunluk öyle. Biz dahi yani. Evet, ne diyor?
Senin nazarın ama işte yani bunu söylerken böyle yaşıyor ama aslında böyle bir yaşayış, bu nazar insana bu dünyada da çok büyük sıkıntı veren bir şey yani. Yani senin geçmişteki sevdiklerin ölmüşlerle bir daha kavuşma diye bir şey yok. Düşünme onları diyor. Mümkün değil. Gelecekte ne olacak vesaire onu da takma kafana diyor. Anına bak diyor. İşte insaniyet ve akıl cihetiyle. Ama farkındasın yani kedi gibi, kedi yavrusu ölüyor, biraz duruyor ediyor mesela diyelim, sonra çekiyor gidiyor, unutuyor, ne yapıyor, hayatını yaşamaya devam ediyor ama hatırlamıyor bile diyelim mesela. Veya o kadar çok azabını çekmiyor. Ama insan ne kadar unut desen de unutamıyor yani. Hep aklında yer ediyor. İşte insaniyet ve akıl cihetiyle, yani akıl daha fazla olduğu için bizde daha fazla da onlarla bağlantımız var. Geçmişte ölenlerle, gidenlerle. Gelecek endişesi de aynı şekilde.
Hayvanlar bile internette bakıyoruz bazen. İşte bir köpek kayboluyor. Sahipli bir köpek. 3-5 sene sonra sahibine karşılaşıyor tesadüfen. Hayvan böyle geri geri bakıyor falan filan, sonra o yani o bile onda bile hani hatırlama şeyi, hani insanlar şey var ya, yani o eğer onlar da öyleyse <laughs>
Atlıyor. Onda bile akıl var bir miktar. Kabiliyeti var. İnsanda daha da kuvvetli işte. Evet. Bizde ne? Hani unut desen de unutamazsın.
yani hayvan o haliyle hayvan unutmuyor.
Hayvan unutmuyor. Yani Allah'ın
Nasıl hücum ediyor sahibi?
muhabbetle değil mi?
Evet.
Yani böyle, o yüzden insaniyet ve akıl cihetiyle alakadar olduğun bütün o seyyar dünyalar ve seyyar kainatlar mütemadiyen senin dalaletin suretiyle senin başına dünya dolusu dehşetli ve hadsiz ölümlerin şiddetli elemlerini yağdırıyor. Yani geleceği düşünme desen de, ne kadar desen de insan düşünüyor yani, öleceğiz sonra ne olacak vesaire.
Doğru, istiyorum.
Ne yapıyor? Elemleri yağdırıyor. Şiddetli elemleri yağdırıyor.
Bu tarafa çek. Sağa doğru çek.
Senin şuurun varsa kalbini yakıyor, ruhun varsa yandırıyor, aklın sönmemiş ise gamlar içinde, üzüntüler içinde boğuyor.
Bu taraf sağa doğru.
Evet, işte eğer bir saatçik, bir saatçik sarhoşça sefahatin ve pis lezzetin bu nihayetsiz gamlara, hüzünlere, elemlere mukabil gelirse o sefaatte kal. Yoksa aklını başına al, o manevi cehennemden kurtulmak ve imanın bu dünyada dahi temin ettiği bir manevi cennete girmek ve saadet hayatiyi tatmak için Kur'an'ın dersini dinle, cüz'i, fani bir dakika lezzeti külli, baki, daimi imani lezzetler ile mübadele et. Eğer o bir saatlik lezzet, günahlı, yasaklı lezzet, sarhoşçasına Allah ahireti, geçmiştekileri, geleceği düşünmeden alacağın o bir saatlik lezzet Bu ondan sonra o lezzetten sonra duyacağın sonsuz gamlara, hüzünlere, üzüntülere, elemlere, acılara karşılık gelirse o sefaatte kal. Yoksa aklını başına al. Yani bir saat lezzet alıyorsun ama ondan sonra devamlı acılar, üzüntüler, endişeler, korkular, dehşetler. Yani değerse yap. O manevi cehennemden kurtulmak, yani devamlı böyle geçmiştekilere kavuşamamanın acısı, gelecekte ne olacağının korkusu, bu devamlı olan o korkudan kurtulmak ve imanın bu dünyada dahi temin ettiği bir manevi cennete girmek ve bu dünyada bile yani bunlar geçecek ama ebedi bir saadet beni bekliyor diye düşünerek bu dünyada da onun lezzetini duymak ve saadet-i hayatiyeyi, bu hayatta da bir saadetli bir hayatı tatmak için Kur'an'ın dersini dinle. Cüz'i, fani bir dakika lezzeti azıcık ve geçici, bitecek olan bir dakika lezzeti külli, baki, büyük ve kalıcı, daimi sürekli olacak imani lezzetler ile mübadele et. Yani şu dünyadaki o günahlı lezzetlere karşılık böyle ebedi, daimi, sürekli bir lezzeti tercih et. Karşında onu al. Onu ver, bunu al. Burada da not var, imani lezzetler diyor. Evet, iman bu dünyada dahi cennet lezaizini manen verebilir. İman, yani bu dünyada da imanın derecesine göre cennetin lezzetini duyabilirsin. Güzel lezzet ışıklarından bu tek faydasına bak. Yani imanı, hakiki manada iman olduğu zaman çok faydaların, çok ışıkları var. İnsanı ferahlatan, insanı aydınlatan. Sadece bu tek faydasına bak. Nasıl ki senin gayet sevdiğin bir zatı bir tehlikede ölüyorken gördüğün dakikasında Hekim-i Lokman ve Hızır gibi bir doktor geldi, birden dirildi, ne kadar sevinç hissediyorsun. Yani çok sevdiğin birisi ölüm döşeğinde, hemen birisi geliyor, bir doktor, hemen bir muamelede bulunuyor ondan sonra ve o artık hiç ümidini kestiğin, ölüyor diye düşündüğün kişi tekrar hayata dönüyor. Nasıl bir sevinç duyarsın? Öyle değil mi? Öyle de yani bunun o bir kişi için, öyle de sen sevdiğin ve alakadar olduğun ölmüşlerin adedince, yani annen, baban, deden, teyzen, ölmüşlerin, dayıların neyse, Peygamber Efendimiz Aleyhisselam en başına, yani sevdiklerimizin en başında ölmüşlerin adedince yani sevinçleri, sürurları iman veriyor. Neden? Yani sen onları öldü zannettiğin anda iman ne diyor? Ya onlar ölmedi, diriler, tekrar onlara kavuşacaksın. Aynı o ölüm döşeğindeki çok sevdiğinin ölümden kurtulması gibi sevinçleri iman sana veriyor. Çünkü mazi mezaristanında, geçmiş mezarlığında milyonlarla sence mahpus zatlar, senin sevdiğin milyonlarca insanlar mahvtan ve ölümden, yok olup gitmekten Birden iman nuruyla senin karşında diriliyorlar. Biz ölmemişiz ve ölmeyeceğiz deyip hayat buluyorlar. Yani senin sevdiklerin, onlar diyorlar ki ölmedik yani geçici bir ayrılık, tekrar buluşacağız diyorlar. Yani bu ne kadar büyük bir sevinç, ne kadar büyük bir mutluluk deyip hayat, o hassiz firaklardan gelen hassiz elemler yerine ya bir daha onlara kavuşamayacak düşüncesiyle hissettiğin acılardan onların yerine visal ve hayat bulmalarından, yani onlara tekrar kavuşacak olacağını bilmenden nihayetsiz lezzetler ve sevinçler iman noktasından bu dünyada dahi geldiğini gösteriyor ki iman öyle bir çekirdektir ki ehli imana cenneti bütün lezaiz ve mehasiniyle, yani o cennetin lezzetlerini iman kalpte olduğu zaman cennetteki bütün lezzetleri, bütün güzelliklerle sümbül veriyor ve verecektir. Ya biz bunu hissedemiyoruz diyesek ne olur? Nedendir acaba?
İmanı zayıf.
<laughs> Allah razı olsun. Evet yani.
Ama iman şeyimiz var ama iman olarak ahiret gününe inanmak şeyimiz var ya, oradan bağlantı yapıyor.
Bu işte oradan kurtarıyoruz. Ama tam bu kadar böyle, bunu anlattığı kadar böyle sevinçli, mutlu hissedemiyoruz böyle diye niye olabilir? İman eksikliğinden, aynen öyle. Yani hani bu söylenen de bir yanlışlık yok. Söylenen doğru. Böyle, böyle hissetsek tam manasıyla, onlara kavuşacağımızı bilsek, ondan sonra bu dünyada hayatın kısalığını, geçiciliğini bilsek, ebedi bir saadetin bizi beklediğini bilsek, hiçbir şey üzmez bizi. Her şeyden lezzet alırız yani. Ya bunlar hepsi geçecek dersin. Şu an ben çok daha iyi bir yere gidiyorum dersin. Onun beklentisi, ümidiyle büyük lezzet duyarsın.
İmanın kuvvetli olması ne kadar önemli.
Evet.
İnsanlığın geleceği açısından.
Aynen öyle.
Birey olarak.
Aynen öyle. Yani iman işte, ama işte ne oluyor?
Yoksa bu boşta düşüyor.
Yani bak Kur'an'dan irtibatımız zayıfladıkça imanımız zayıflıyor. Yani işte o ehli felsefenin, ehli dünyanın telkinatına maruz kaldıkça imanımız zayıflıyor. Çünkü yani onların yazdığı romanlar, diziler, film çektiği filmler vesaire tamamen bu iman hakikatlerine zıt. Çünkü onların aleminde ahiret falan yok mesela. Ve ona göre bir sana program hazırlıyor. Sen ona göre o programı izledin ve ona göre de etki altında kalıyorsun.
Hele de bu internet çağında felaket.
İyice de felaket. O yüzden ne diyor Üstad?
Felaket.
Yani manevi cennete girmek ve saadet hayatı tatmak için Kur'an'ın dersini dinle.
Gerçekten felaket.
Yani işte bu okuduğumuzda Kur'an dersidir.
Üstad bizim istediğimizi yazmamış hocam. Kendi istediği gibi yazmış. Kendi hani tam kalpten O tadı alıyor ya.
Evet.
O şimdi kendi istediği gibi şu andaki zamanın bizim istediğimiz gibi değil yani.
Ha. Ama
Biz onun aldığı zevki alamıyoruz yani. Onu demek istiyorum.
alamıyoruz ama mümkün. Yani derecemize göre neden?
Mümkün tabii.
Üstad uslubu çareyi söylemiş. O manevi saadet-i hayatiyeyi tatmak için, o cennete girmek ve saadet hayatı tatmak için Kur'an'ın dersini dinle, cüz'i fani bir dakika lezzeti külli, baki, daimi imani lezzetler ile mübadele et. Alışveriş yap yani. Dünya lezzetlerinden terk et, ebedi lezzetleri satın al. Yani öyle hadis de var zaten. Yani üstadın dediğini tasdik eden bir şey. Yani gözünü haramdan sakınan, ondan sonra Allah yolunda devam eden insan imanın lezzetini kalbinde hisseder mealinde, benim hatırladığım kadarıyla mana olarak böyle bir hadis var. Yani nedir? Sen günahlardan uzak kaldıkça imanın lezzetini kalbinde hissetme kabiliyeti kazanıyorsun. O da dediğim gibi işte mümkün olduğu kadar onlardan uzak kalmak, onlardan şey yapmak. Geçen bir abi vardı, onun videosunu seyrettim de yani şey diyor, böyle kusurumuz çok diyor, hatamız çok diyor. Ondan sonra yani hepsini düzelteceğim diye diyor, şey yapmayın diyor, uğraşmayın. İlk aklınıza gelen, ya benim şurada bir sıkıntım vardı, İlk aklınıza geleni diyor, şey yapın diyor, tutun diyor. Onu ben bir sene içinde düzelteceğim diye diyor, kendinize program yapın diyor. Yani bu imanın lezzetini hissetmek için 40 fırın ekmek yememiz lazım. Çok zor. Ondan sonra ama en azından dediğim gibi bu abinin dediği gibi bir tanesini düzeltmek, işte günde 3 saat seyrediyorsan televizyon veya cep telefonu 1 saate indirmek, 2 saate indirmek vesaire. Yani ne kadar şeyden çalabilirsek,
Dünyada.
dünyadan çalabilirsek o kadar kar olacak inşallah. Allah hepimizi muvaffak etsin inşallah. Allah yardımcımız olsun. Yani birbirimize destek olacağız. Bu yolda olanlarla mümkün olduğu kadar daha çok beraber olmaya çalışacağız. O şekilde birbirimize yardım edip ebedi saadete kavuşmaya çalışacağız inşallah.
İnşallah.
Allah yardımcımız olsun inşallah. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Velhamdülillahi rabbil alemin. Lillahi Teala Fatiha.